Nasılsın diye sormuşsun. Ne bileyim işte. Fırat kadar mahzun, Dicle kadar efkarlıyım. Bir devri alem ki alemden aleme göç ediyorum. Gah dervişçesine, gah devrilmişçesine. Gökyüzü avuçlarımda ağlıyor. Ve içinde kanat çırpan kuşlar bir damla gözyaşı. Nasılsın diye sormuşsun. Aşk anam, hüzün babam oldu. Öksüz gecelerin hür çocuğuyum artık. Yanık hoyratlar okuyorum gecenin kollarında. Zamana zaman katan hasret zindanında zamansızlığı bekliyorum. Yüreğimin ıssız sokaklarında gecenin çığlıkları yankılanıyor. Gece mi uzun, ben mi yorgunum bilemiyorum. Nasılsın diye sormuşsun, kendimi arıyorum. Gah kıvrılan yollarda, gah kıvranan umutlarımda. Karanlık gecenin omzuna yaslanmış, aydınlık düşler kuruyorum. Umut sabahının ışığını beklerken uykulu gözlerim nemleniyor yine. Ve gökkuşağı yağmurdan sonra gelir diye bir söz usulca düşüyor gönlüme. Nasılsın diye sormuşsun, ne bileyim işte. Dost halden anlayandır. Toroslar kadar yorgun, Ayasofya kadar kırgınım işte.